Gerçekten Arçelik'in bu 4 programlı bulaşık makinesi mi Volkan ya?
Ben her zaman diyorum, Arçelik yaparsa en iyisini yapar, en güzelini yapar.
Arkadaşlar merhaba, Teknoloji Garajı kanalımıza hoş geldiniz. Arçelik'in şu anda yeni gelen 4 programlı beyaz bulaşık makinesinin tanıtımını yapacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece de yeni ürünlerden de haberdar olacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ürünümüzü şu anda incelediğimiz zaman hijyen özelliklerinden tutun, model kodu olarak 6144 olarak bu arada arama yapabilirsiniz. Gayet tutucu yerleri çok güzel yapılmış ve modeli gerçekten ben de çok beğendim. Özellikle rengin kırmızı olması, açma kapama, mesela ekstra kurutma gibi özelliklerine kadar var. Şöyle tabi genel olarak incelemesini yapalım. Hatta üzerinde buharın gücüyle bulaşıklarınızı hijyen sağlar diye özellikle ekstra kurutma özelliklerinden tutun, hızlı 58 dakika yıkama, yarım yük yıkama özelliklerine kadar da mevcut arkadaşlar. Tabi burada buharlı ekstra sıcaklıktaki durulama gücüyle hijyen max özelliği var. Öncelikle virüs ve bakterilerin 99.99'una kadar da direkt öldürmesini sağlayabiliyor ve bulaşıkta her noktada hijyen sağlar. Özellikle onu kullanmak istediğiniz zaman bakın burada hijyen max özellikleri var. Programları standart yine aynı. Kesinlikle herhangi bir değişiklik yok. Yoğun yıkama istediğiniz zaman, hatta programlara bastığımız zaman bakın zaman süreleri yoğun olarak 2 saat 05 dakikada. Ekonomik modda tabi bu her zaman için en uzun olanıdır. 3 saat 25 gibi. Hızlı 58 dakikada direkt hızlı yıkama istediğiniz zaman 60 derecede, mini 30 istediğiniz zaman ise 35 derecede yıkama yapabiliyorsunuz. Bu arada ekstra olarak makinenin yıkama özelliği, yani kendi içerisini temizleme özelliği 1 saat 15 dakika olarak da belirtilmiş. İstediğiniz zaman da program ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Tabi burada bunun en güzel özelliklerinden biri ekstra kurutma özellikleri mevcut arkadaşlar. Veya istediğiniz zaman yarım yük yıkama yapabiliyorsunuz ve zaman erteleme özelliklerine kadar da mevcut. Özellikle zaman ertelemeleri bakın şu anda 1H dediği bu 24 saate kadar da direkt erteleme yapabiliyor. Özellikle çalışan kişiler için kesinlikle ve kesinlikle tavsiye edebiliyorum. Zaten burada da Hijyen Max özelliğinde de ve buhar gücüyle ise burada 99.99'unu direkt öldürmesini de sağlayabiliyor. Şimdi ürünün iç kısmına bakalım bu arada. İç kısmındaki bulunan zaten deterjan bölümümüz hareketli bir aparat özelliğine sahip ve parlatıcımızı koyabileceğimiz yer. Alt kısmındaki sepetimize baktığımız zaman ise 4 paletinde rahatça yatabilir özelliklerinin olduğunu ve istediğiniz zaman bunları dikey olarak da kullanabilme imkanlarına kadar da mevcut. İçerisinde bulunan tabii bir tane hareketli sepetimiz var. Koyacağınız sepetlerinize göre veya koyacağınız tabaklarınıza göre de burada ona göre de yer ayarlaması yapabiliyorsunuz. Sürgülüdür bu arada. İstediğiniz zaman bunu çıkartmasını dahi yapabiliyorsunuz.
Şimdi en alt bölmemize baktığımız zaman ise zaten pervane olarak bir tane bu bölmede pervanemiz var. Filtrelerin bulunan yerleri ise çelikten yapılmıştır. Ve iç kısımlarına bakın çıkarttığımız zaman ise gördüğünüz gibi süzgeç bulunan bölmesi ve en alt kısmındaki yeri. Tuzu koymak istediğiniz zaman ise tuz bölmesi aynı şekilde böyle çıkartıp direkt içine de tuzunu da koyabiliyorsunuz bu arada. Üst sepetimize baktığımız zaman ise özellikle 3 kademeli olarak aşağı ve yukarı ayarlaması vardır. Sepetimizi yukarı çekmek istediğiniz zaman arkadaşlar 3 tane kademe özelliği var. Çekmek istediğiniz zaman şu bölmelerden yukarı doğru almanız sadece yeterlidir. İstediğiniz zaman da aşağı bu şekilde de tek tek kademe kademe de indirme de yapabiliyorsunuz bu arada. Bunun zaten en arka kısmındaki bakın hatta en sonda su tutucu özelliğinin olduğu yeri şöyle hafiften ittiğim zaman göreceksiniz. Bakın şöyle direkt yerine şu anda da oturmuş oldu arkadaşlar. Bu arada bardak tutucu ve fincan tutucu özelliklerine kadar da mevcut. Burada koyacağınız ürünlere göre de sepet ayarlamasını da yapabiliyorsunuz. Şimdi ürünün genel olarak özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar 4 programlı üretim olarak beyaz ve gri üretimi olan ve 14 kişilik kapasiteye sahip olan bir ürün. Bu arada kurutma performansı olarak baktığımız zaman ise A, iç gövdemiz ise tamamen paslanmaz çelikten üretimi olmuş bir ürün. Özellikle yarım yük yıkamak istediğiniz zaman şu bölmeden yarım yük yani az bulaşık olarak tek üst sepette yıkama dahi yapabiliyorsunuz. Ve kademeli ayarları dediğim gibi 3 kademelidir. Bu arada su güvenlik sistem taşma emniyet özelliklerinden tutun, normalde tuz gösterge özellikleri veya parlatıcı gösterge özelliklerine kadar da hepsi de mevcut olarak var. Tabii bunun şu anda yeni yönetmeliğe göre yapılmış olan enerji tüketim özellikleri var. Şu anda bu enerji sınıfı olarak baktığımız zaman arkadaşlar E'ye geliyor tabii. Daha öncekilerde baktığımız zaman ise A++'ı şu anda yeni 100 yıkamaya göre yapılan elektrik tüketimi 95 kW'a geliyor. Ve tek kullanımda baktığımız zaman 12,5 litre su tüketimi ve 14 kişilik kapasite ve ekonomik programa baktığımız zaman ise 3 saat 25 dakika gibi bir zaman sürede ve ses desibeli olarak da 48 desibel olarak var arkadaşlar.
Ürünün
Yan duvarlarına bakalım şöyle arkadaşlar, hatta yan kısmında ve şöyle bulunan bölmesi ve arka bölmesine baktığımız zaman ise bir tane su bağlantısının olduğunu ve bir tane de giderin olduğu yer. Arka kısmındaki bölmeleri bu arada.